Hocam bu resimler nedir muayenehanenizde şu anda var gördük, dikkatimizi çekti.
Evet.
Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Bu resimler bana gelen çocukların resimleri.
Nedir bunlar hocam?
Ben çocukları özellikle çok seviyorum. Hatta çocuk hasta geldiği zaman dinleniyorum. Onlarla uğraşırken mutlu oluyorum. Onlar da benim onlara bıraktığım izlenim ya da bu dedikleri izlenimin karşısında resim yapıp kontrolde ya da diğer şeylerde tekrar geliyorlar bana. Ben de onu duvara asıyorum. Bir kısmının hatta epeyce yaşı büyüyenler de var aralarında ama sökemiyorum. Gelip geçen nerede resim diye soranlar oluyor. Ben mutlu oluyorum. Çocukların getirdiği resimlerden. Duvarda dolu. Hakikaten daha bir sürü asacağım var ama artık yer kalmayınca yavaş yavaş bir kısmını arşivlemeye başladım. Saklıyorum hepsini. Benim için emekliliğimde hepsi bir hatıra olacaklar. Saklayacağım tabii ki. Sağ olsunlar. Çocuklarımızın hepsini seviyoruz. Tabii halkımızı da seviyoruz ama çocukları apayrı seviyorum.
Hocam bir anlamda da aslında kültür hizmeti gibi sanki bir böyle <laughs> resim sergisi gerçekten, evet.
Yani öyle gibi seviyorum.
Evet.
İnanın hepsi çok doğal. Bakın yakından bakarsanız çok basit yapılan resimler de var. Bakın böyle. Çok karmaşık olanlar var. Daha boyama olanlar var. Kağıt yapıştırma olanlar var. Çocuk ne getirirse onu asıyorum. Hiçbir ayrım yok. Yani ne gelirse asıyorum. Hiçbir şekilde ayrım yapmıyorum çocuklar için. Bir kısmı işte boyama şekli getiriyor. Bir kısmı kendisi yapmaya çalışıyor. Kara kalem getiren var. İşte karşı duvarda görüyorsunuz. Orada da var. Şu ilginçtir. Bunu size bak şunu anlatayım isterseniz Erdoğan Hocam.
Evet.
Bu şey. Mesela bunu bir hastam yapmış. Bu benmişim. Arı gibi beni çalışkan görüyor. Şurada asılı olan şeyler de stetoskop. Doktor dinleme cihazı. Hocam dedim bu kim? Sizsiniz dedi. Nasıl ben arı mıyım? Evet dedi. Arısınız ve şeyle evet.
Teşekkür ederim.
23 Nisan Ulusal Egemenlik Bayramı önümüzdeki dönemde gelecek. Onun için şimdiden çocuklarımızın gelecek bayramda kendilerini şimdiden kutluyorum. Onlar için de bir şeyler tekrar yapmaya çalışacağız. Belki bir resim çalışması veya yarışması planlarız umarım. Her şey çocuklarımız için.
Çok sağ olun hocam.
Ben de o yüzden çabalıyorum. Burayı ayakta tutmaya çabamın sebebi de çocuklar ve geleceğimiz. Keşan için yani bütün Keşan ve bölge halkı için samimiyetle söylüyorum. Bireysel asla düşünmüyorum, düşünmedim de. Umarım önce çocuklarımız, sonra da tüm halkımız için elimizden geleni yapacağız, yapmaya çalışacağız. Hepsinin eleştirilerine, yardımlarına ve desteklerine ihtiyacımız var. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Beni onur ettiniz.
Sağ olun hocam.
Sağ olun. Şunu da çekebilirsiniz. Bakın bir tane öğretmen kızı bu da. İşte Kemal Kef herkesi hastalıktan kurtarır.
Kemal Kef herkesi hastalıktan
Çok tatlılar.
Fotoğrafını alayım.
Çok şekerler işte. <laughs>
Selami Güven.